Bugün sizlerle birlikte araba tutkunlarının çok seveceği bir araba oyununu göstereceğim. Çok güzel arkadaşlar araba oyunu. Ee, hangisi diyorsanız şu oyunlardan şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle yazdığı gibi Multilevel dört Parking. Arkadaşlar bunun çeşitli oyunları var böyle bu siteden yapılmış. Mesela başka oyunu daha yüklediğim gibi şöyle Multilevel beş Parking. Evet arkadaşlar, size sitesini hemen göstereyim, yani diğer oyunları da var. Çok güzel oyunları. Şöyle giriyoruz arkadaşlar yazma yerine. Multilevel Parking yazdık mı? Şöyle ilk başta şu dörtlüsü de onun oyunu arkadaşlar. Şu oyunu çok size tavsiye ederim. Belki bu oyunun yakında böyle tanıtımını da yaparım arkadaşlar. üç araba var böyle çeşitli. Bu bir araba. Birinci araba. Ondan sonra ikinci araba olarak bu geliyor. Limuzin geliyor. Bu da böyle kayıyor, kayan bir araba var. Bu geliyor. Çok güzel arkadaşlar bu oyun. Ee, tavsiye ederim. Sitesini hemen şöyle size gelip göstereyim. Sitesinin ismi Vic Games. Şöyle giriyoruz. Yaklaşık bir on dokuz tane oyunu var. Evet, on dokuz, altı, on iki, on sekiz, on dokuz tane oyunu var. Hepsi de birbirinden güzel. Bazıları güzel olmayabilir ama genelde hepsi güzel. Yani en güzel olmayan da bilmiyorum yani. Şu ana kadar hangi hepsi oyunlarını neredeyse yükledim. Yaklaşık beş altı tanesini tek yüklemedim. Onlar da hatta belki beş altı tane değil de daha azdır. Şöyle arkadaşlar şimdi oyunumuzu tanıtalım. Şöyle oyunumuza giriyoruz. Multilevel dört Parking diye. Şöyle arkadaşlar oyuna giriş yapılıyor. Loading, Play with Games, gördüğünüz gibi sitesinin ismi. Bir dakika arkadaşlar, bir işim çıktı, hemen iki saniyeye geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Oyunumuza giriş yaptım. Ben ikinci arabadayım. Önceden de yüklemiştim. Neredeyse bayağı birisini bitirmiştim. Sonuna kadar gelmesem de. Şimdi arkadaşlar bu birinci araba. Ben ikinci arabadayım. Yeni yükledim. Ben de yaklaşık on dakikadır oynuyorum. Oyun çok kolay, basit ve en önemlisi çok güzel bir araba oyunu. Şöyle arkadaşlar ben yedideyim. Şöyle giriş yapıyoruz. Altın var, gümüş var, bronz var. Bu üçüsü süreye bağlı ama süre bitmiyor. İstediğiniz kadar yapabilirsiniz. İster gezersiniz. Ee, sadece biraz küçük alan var yani böyle gezmek için ama yani büyük sayılır. Ama çok gezdikten sonra her yeri ezberlersiniz, yaklaşık bir on on beş defa gezdikten sonra arkadaşlar. Şöyle oyunumuz arkadaşlar. Şöyle şurada böyle giriş yapıyoruz. Şu yanan ışıkla böyle içine giriliyor.
Şöyle sesini açalım. Şuradan böyle arkadaşlar buttons var. Bu tilt var. Wheel var. İlk başta buton, yani buton geliyor böyle arkadaşlar, butonlu. Sonra tilt var şöyle. Tilt böyle yapmayın. Eğer direksiyonlu istiyorsanız wheel'e basıyoruz. Eğer aynalı istiyorsanız şöyle şurada low var, med var, en altta high var. High'e basıyoruz arkadaşlar. Ee, direksiyonlu oluyor ama bir on on beş saniye bekliyorsunuz, böyle kararıyor ekran. Sadece biraz kararıyor. Sanki şarjı bitmiş gibi böyle beşe falan gelince oluyor. Öyle oluyor. Sonra böyle yine aydınlık oluyor. Çarpıya basarak aynalı oluyor. Şu şekilde arkadaşlar oyun neredeyse hiç kasmıyor. Çok güzel bir oyun. Şöyle arkadaşlar göstereyim size. Şöyle dıştan da yapabiliriz. Şöyle geriye doğru. Aa, pardon arkadaşlar. Yanlışlıkla değil de yani e, gösterirken oldu bu hata. Şimdi yeniden bir hızlıca konuşmadan hemen size göstererek oynayayım. Arkadaşlar buraya geldikten sonra yeşil ışık yandıktan sonra bekliyoruz, oluyor. Şu şekilde arkadaşlar oyunumuz şöyle gümüş kazandım ben, süreye bağlı yaklaşık elli iki saniyede bitirdim. Bundan da sanırım gümüş veriyor. Zaten böyle şuraya yeniden bir basalım. Burada altın işareti var. Böyle kendisi böyle süreden sonra gümüş oluyor. Orada görebilirsiniz arkadaşlar. Bu oyun da böyleydi. Size bir level daha hemen göstereyim, bir tanıtayım. Bu şekilde arkadaşlar çok güzel direksiyonlu dönüyor. Direksiyonlu araba oyunu istiyorsanız size tavsiye edeceğim en iyi oyunlardan birisi, yani en iyisi olmasa da en iyilerinden bence. Şöyle arkadaşlar, evet yanlışlıkla ben yeniden de bastım. Şöyle size bir gezdireyim, böyle yapmayın. Yapmazsanız yani süreden gitmiyor yani. Kaza etmediğiniz sürece de hiçbir şey de olmuyor. Şöyle bir dışısına çıkalım. Dışısı nerede yani? Kapısını bir bulalım böyle.
Kapısı yok. Bodrum katında mıyız yoksa biz bir üst katta mı kapı? Şöyle bir üste çıkalım, bir oradan bakalım. Bodrum katında değiliz tahminime göre. Ama orada da olabilir giriş. Bu şekilde arkadaşlar çıkalım. Buradan falan. Aa evet buldum arkadaşlar, sanırım oraydı. Bir geri geri gelelim. Direksiyonu yapıp böyle daha iyi geri geri gelebilirsiniz. Park da edebilirsiniz işten böyle direkt. Yani aynalı yaparak. Arkadaşlar geliyoruz. Arkadaşlar ben buldum mu? Evet sanırım buldum arkadaşlar girişi. Arkadaşlar böyle çıkıyoruz. Bu da diğer dış alanı. Şöyle bildiğimiz dışarıya çıkalım. Şu tarafta sanırım kapı olması lazım. Yani böyle çıkış alanı. Arkadaşlar buradan çıkıyoruz. Yeşil ışık, kırmızı ışık falan da var. İstediğiniz gibi geçersiniz. Ceza maza vermiyor ama isterseniz böyle oynayabilirsiniz böyle durarak. Arkadaşlar çok güzel de dönüyor arkadaşlar. Hızı da çok güzel yapılıyor arkadaşlar. Frenini tam isabetlemişler. Direksiyon zaten on numara beş yıldız. Arkadaşlar gezelim şöyle arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar oyunumuz. Şöyle oyundan bir çıkalım. Evet, home diyorum. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu tarz böyle araba oyunu yanında diyelim başka oyunlar böyle yeni çıkmış güzel oyunlar istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayın. Eğer, eğer abone değilseniz siz de hemen abone olup bizim kanalımıza katılabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.